Allah'ım şükürler olsun sana ya Rabbim. Daye miro miro, daye bana miro.
Necmiye kavgalıyım. Barış kesin. O zaman Can aramızda çık. Nurdi sen yapayalnız kalmışsın kızım. Bir tane arkadaşın yok, oyun oynayasın. Ben küstüm hepsiyle. Çünkü ünlüyüm. Ben arkadaş, arkadaşım var. Arkadaşım yoksa bu ne? Hadi. Ha? Hadi. Odandaki posterdir o. Gerçek değil. Ben, ben, ben. Kimseye ihtiyacım yok. Alt tarafı şeytan çıkarma oyunuşluk. Gecenin üçü de tek başıma oynayacağım ve hiç korkmayacağım bile. O sılıklara yüz yılın papazı olduğunu göster Nurdi. Ne diyormuş bakayım şimdi bu? William'ın çarpılması. Kız, bu seni çarpılmamış halin mi? <laughs>
Ayıp sana Gökhan abi ya.
Kızım ben şaka maka kızım, ben bu gece gece çarpılmayayım. William'ın davranışları gittikçe tuhaflaştı. Ailesi daha da endişelendi ve evden tuhaf sesler gelmeye başladı. Ee, e burası mı? Kızım bu ne? Ha şurasıymış Allah'ın cezası, bu ne biçim ev? Efendim canım. Cin çıkarıyorum canım. Sonra evet. Kimse yok mu? Yurt içi kargosuluk. Atarım. Bu ev cidden korkunçmuş. Hmm. Görevler ve kitap.
Ben kitap pek okumadım. Yalnız A K Parti çok süper.
Üf, kitabı ne yapacağım be? Oui. Hey!
Me and you go from here, just up on my house.
William! İyi misin çocuğum?
Ben bir kayınbabama yemek götürüp geliyorum.
Aa, karı kayınbabasına yemek götürdü. <laughs> Tamam, demek ki büyü yapılan velet o. Bu büyüyü nasıl bozacağız? Bakayım şu kitapta ne yazıyor orada. Hı. Şimdi burada diyor ki evdeki büyülü nesneleri bul. Duaları oku. Büyüleri yok et ve üstüne cin koşarsa ona haç tut ya da dua oku. Kızım. Hı.
İşte burada. Sil bakayım. Tamam, bunu bozdum. Şimdi diğerlerini bulalım.
Salak Nurgül.
Ay.
Sidikli Nurgül.
Sinsi küçük p... Gel bakayım lan sen buraya. Ha? Ah! Ah!
Şimdi kaybettim aşklar.
Ay!
Ruhumu söndürdü.
Ah! Ay! Ay! Kardeşime dokunduğumda girdiği tripler. Bu neydi kız? Olayları bitme seviye. <laughs> Biz bu çocuğu az önce öldürüyor musunuz? Ha? Evdeki büyüleri bozmadan cini çıkarmaya çalışmamalıymışız. Yoksa velet ölüyor.
Ben sizi hiç alamadım, kusura bakmayın, pardon.
Şuna bak, sevimsiz. Ha? O şeytan az önce aşk o dili mi konuştu? Tamam, şu kahrolası büyüleri bulmaya devam edelim. Sadece bir tane bulduk. Oh, işte burada. Harika. Ah süper, bir tane de burada çıktı. Oh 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 oh. He? He? Ne oluyor kız? La bu evi sallıyor. William, iyi misin? Şimdi kaybettim aşklar. Ah!
Escucha las palabras de las brujas, los secretos escondidos en la noche.
Çok tatlı değil miyim? <laughs>
Ah! Ah! Nerede bu gerizekalı büyüler? Oh. Tanrım, sanırım büyüleri bozdukça bu iblisler sinirleniyor. Bu sesini. Biliyor musun, artık korkmuyorum. Bu saçmalık yani. <laughs> Ben de böyle ağlayabilirim sabaha kadar ucube.
Şimdi kaybettim aşklar.
Şimdi kaybettin aşklar. Öyle haç işaretini benim ortasına yersin kaltan. Çek lan çadır içinden. Hele şuna bak. Osturuk. Ha? Yine başlıyor.
Askalay! Oyunda ne kadar vakit kaybedersek o kadar paranormal olaylar artmaya başlıyor. O yüzden sıkı tutunun. İşi hızlandırıyorum. Oh. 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 Hey William, iyi misin? Sanırım iyi değil. Oh.
Ölüm var. Ölüm var. Bu odanın içinde gözyaşlarımla ölümümün saatini bekliyorum.
Kız dur. Kız dur, öldürme çocuğu. Aa Nurdi, bu işi çözmen lazım kızım. İşte buldum. Ters dönmüş bir haç. Tamam, buradan bir tane daha var. Sonra sanırım bitiyor. Tamam, neredesin, neredesin? Hadi. Mağdurum da mağdurum. Çok mağdurum, mağdurum. Oh. İşte burada.
Selamlar.
Oy. Orada bir şey var. Tamam. Bu sanki burada yoktu. Tamamdır. Harika. Şuna bakın. Bütün büyüleri kaldırdın. Hadi şu şeytanın hayatına gidelim. <laughs> Ama son olarak kanıt için bir paranormal olayı fotoğraflamanız gerekiyor. Ve bunu yeni mi söylüyorsun? Gerizekalı. Bu saçmalık, hepimiz öleceğiz.
Eğer bir daha sen bu eve gelirsen ben seni gebertmese sen görürsün.
Hadi hadi, çok konuşma. O da keri babetini. O kadar. Başka ne lazım canım? Ben fotoğrafa çekmiştim. Kürtçe bir şekilde uzaklaşır. Geliyorum hadi. <laughs> O sayılmadı aşkolar. Paranormal bir olayı çek... İşte bundan bahsediyorum.
Ne olacak benim bu kaşarlığım?
Harika. Yakaladı mı? Evet. İşte bu.
Eğlenceli bir, çok güzel bir sohbet ilerliyor sevgili seyirciler.
Gülümseyen Muça. Harika çıktın. Oh, oh, oh. Lan! Sol eşek. Dümen bu. Şimdi de orada. Oh! Annesi! Geber! Aa!
İşte böyle. İtaat et salak. Bırak saçımı, saçımı. Saçımı bırak. Saçımı bırak. Saçımı bırak. Gel bakayım buraya, sen nereye kaçıyorsun lan? Ayak sesleri geliyor. William'ı bulup bunu çıkarmalıyız aşkolar. Bu ucube iyice kafayı yedi. William! Neredesin velet? William! Oh! Oh, oh burada. Oh! İşte burada. Sana emrediyorum ucube. Sağdan sola. Önden arka.
Donat, donat, donat. Etrafa sağdan sola, üstten alta, önden arkaya doğru donat. Ve bin dört yüzüyle birlikte
Ben bir kayınbabama yemek götüreyim geliyorum.
Lan! Nereye gidiyorsun sen be? Lan seansımı böldün. Gerizekalı. Oh! Oh!
Gece paralısı son model arabası.
Burada bütün havamı söndürdünüz. Gel bakayım buraya. Aa! Bir daha. Hümayra ve Hümayra ile birlikte.
Kolyas'a karşı, Zuzula'ya karşı görevli olanlara doğru ayna görevi al ve kendilerine doğru gönder ve göster.
Aa! William'ı kaybettik. Aa, galiba William'ım gitti öteki dünyaya. İlla geldi, cine geldi, alıkodu böyle, kodu böyle, kodu böyle. Ben de galiba biteyim, hadi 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 kalkın evimize gidin, altıma sıçtım gecenin üç.